Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dördüncü videomuzun çalışmasını yapıyoruz. Şimdi kadraja sığabilmesi için ilk önce etek kısmını göstermek istiyorum sizlere. Hatta biraz da yukarı çekmem gerekiyor ki daha net anlaşılsın. Şöyle, evet. Şimdi birinci bölümde ne yapmıştık? Hemen başlangıcımızdan sonra bir, iki, üç, dört ve beş adet dilim yaptıktan sonra aşağıya doğru ne yapmıştık? Eksilte eksilte gitmiştik. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Daha sonrasında yakamızı V yakaya getirebilmek için eksilte eksilte devam etmiştik ve omuz kısmını ayarlamıştık. Üçüncü videomuzda beden çalışmasının nasıl olduğunu sizlere kısaca anlatmak istemiştim biliyorsunuz. Şimdi hem beden çalışmasıyla beraber hem de o beden çalışmasını nasıl yeleğimize adapte edeceğimiz konusunda birlikte hem üstünden geçeceğiz hem de örgümüzü örmeye başlayacağız. Şimdi önemli olan hususlardan bir tanesi şu arkadaşlar. Eğer örgüye yeni başladıysanız omuz başı konusunda bazı arkadaşlar omuzu çok geniş örüyorlar. Bu da ne oluyor? Yeleklerin ya da e, süeterlerin omuzlarının düşük omuz olarak ortaya çıkmasına neden oluyor. Bizim istediğimiz bu değil kesinlikle. Normal bir e, oyuntulu yelek misali yapacağız. Çünkü bunun kenarlarına ufak bir atraksiyonlarımız olacak. Bizim e, yeleğimiz diğer aynı tarz örülen yeleklerden farklı olacak. Şimdi öncelikle şöyle göstermek istiyorum bakın. Ee, şimdi benim öreceğim kırk beden ve üstü. Ama sizler otuz dört beden, otuz sekiz beden, kırk beden de dahil olmak üzere ne yapacaksınız? Şuradaki yapmış olduğumuz çalışmayı ona göre ayarlayacaktınız. Oraya da geleceğim şimdi. Şöyle hemen bahsetmek istiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir dişimiz var şu anda. Şimdi burada küçük bir e, püf noktası vereceğim sizlere. Hangi beden olursanız olun. Bu ilmek sayısına geldiğiniz takdirde şuradaki olayı bu sefer baseniniz çok geniş olabilir. Armut tipli olabilir vücudunuz. Bunun için işte burası e, devreye giriyor. Şimdi eğer bizler direkt modelin direkt kendi açılımını ele alırsak çok geniş olabilir ki buraları için de sizlerle son videoda bir şey paylaşacağım. Orayı da dikkatli dinlemenizi istiyorum. Şimdi geldik, ördük.
beş dilimden indirdik aşağıya ve son bir dilimimizi oluşturduk. Şimdi ben bu son bir dilimi şuraya da yapabilirdim. Buradan tekrardan yükseltebilirdim. Ama o zaman ne olurdu? elli beden ve üstündeki arkadaşlarım için kullanılabilecek olurdu. Şu an kırk beden, kırk, kırk iki hatta kırk dörde kadar çıkabilir bu çalışmamız. Ee, son şuradaki bakın son bir dilimimi burada bıraktım. Şurada bırakmadım. İstesem buraya kadar inip şuradaki dilimde bırakabilir. Burayı normal düz örüp buradaki dilimi bir bırakıp bir sonraki aşamada şurayı kapatmış olarak şöyle devam edebilirdim. Bu sefer ne olacaktı? Şöyle hatta iğnemle de kapatmak istiyorum ki özellikle birbirinin üstüne denk gelsin. Sizler de çok daha net görebilin. Çünkü amacım benim herkesin çok rahat bir şekilde örebilmesi. Evet. O zaman ne olacaktı? Görüntü bu şekilde olacaktı. Son bir dilime bırakmış olacaktım. Şuradaki bir dilime. Sağında ve solunda birer tane daha kalmış olacaktı. Ondan sonrakileri şurası da şöyle kapanınca ondan sonrakiler ikili üçlü diye devam edecekti. Ama ben ne yaptım? Düzeltiyorum. Son bir dilime bırakmadan önceki dilimden önceki yerde biri yaptım. Daha sonra dilimli olan yeri bir ve iki olarak çıktım. Çünkü neydi? kırk beden, kırk iki beden ve kırk dört beden için çalışmayı düşündüğümden dolayı. Bu çalışmamızı yaptıktan sonra biri tamamladık. Bu sefer ne yaptık? Kol altına gideceğimiz alandayız. bir, iki çıktım. Daha sonrasında dilimin üstünde tekrardan bir, iki var. Bir sonraki kanatta bir, iki, üç çıktık. Şurası dilimimiz. bir, iki, üç devam ettik. Bir sonrakinde bir, iki, üç, dört olarak çıktık. Şimdi yapacağımız işlem dilimle beraber bir, iki, üç, dört, beş şeklinde devam edeceğiz. Aynı şuradaki gibi. Ama bunun son iki sırasında son in, elli ilmek kalana kadar omuz başına son elli ilmek kalana kadar ördüm ve geri döndüm. Amacım omuzu çok geniş bırakmadan aşağıya geri dönmek. Şimdi burada yapacağımız işlem aslında burada başlıyor. Sizinle de bu şekilde örüp devam etmek istedim ki çok daha net anlayabilin diye. Çünkü yapacağımız işlem artık kol evimizi açmak. Çok zor değil. Sadece kafanızı karıştıracak yerler dilimler olabilir. Orayı da muhakkak şöyle bakıp, hani her sırayı şöyle bir bakıp öyle devam etmeniz. Onun dışında hiçbir problemimiz yok. Şimdi hemen on iki adet kesmemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, <clears throat> sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Tekrardan dördü örüyorum. bir, şunu sayarak bir, iki, üç ve dört. Şimdi modelimi devam ettirebilmek için iki ilmeğimi bir daha örüyorum ve tekrardan on iki ilmeği örerek modelimi tamamlayacağım arkadaşlar. Çok da zamanınızı almak istemiyorum çünkü buradaki alanda sadece kesmelerimiz var. O yüzden burayı atlamak istiyorum. Evet. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş. Bunu yetmiş ya da yetmiş beş ilmek olarak bırakabilirsiniz kol evinize. Şimdi şurada göstermek istiyorum. Bakın, e, son kullanmış olduğum, e, deliğin üstünden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ilmek bıraktım ben deliklerimi tamamladıktan sonra. Şimdi tamamen dönüyorum buradan. Buradaki yapmış olduğumuz amaç <clears throat> bir evvelki sırada ellide bırakmıştık. Şimdi ne yaptık? yetmiş ilmekte bıraktık. Şimdi devam ediyoruz. Hemen geriye dönerek. Kol evimizi de böylelikle açmış olacağız ki örgümüze devam edebilelim. Amacımız zaten çok e, uzun genişlemesine değil, daha çok dikdörtgenimsi bir şekilde bırakabilmek kol evimize. Çünkü haroşa örgüler biliyorsunuz daha çok böyle e, aşağıya doğru salma eğilimindedir. Özellikle yan örgülerde. E, normal bütün örgülerde e, beden genişler, bunun boyu uzayacak ister istemez. O yüzden lütfen yıkamaya dikkat edin, kurutmaya dikkat edin. Ve e, bu delikler için de küçük bir e, fikir vereceğim sizlere ilerleyen aşamalarda. Şimdi ne yapıyorum? Deliklerin üstünü tamamlayacağım hemen sıra sonuna kadar.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi bakın herhangi bir farklılık yok. Sadece çok dikkatli baktığınızda bakın dönüş yerlerim şurada gözüküyor. İlk dönüş yerim, ikinci dönüş yerim. Şimdi zaten ilmeklerimin tamamını attım. Bunları devam edeceğim. Tekrardan örgüme devam ettikten sonra şuradaki alana geleceğim ve sizlerle beraber ne yapacağız? Burayı bütün olarak öreceğiz. Bütün olarak ördükten sonra sıra başına geleceğiz sizlerle beraber. Şimdi sıra başında tekrardan görüşeceğiz. Çünkü bu sıra başında sizlerle birlikte kesim işlemi yapacağız ki yolumuza rahat bir şekilde devam edelim. Önce buradaki örgülerimizi örüyoruz hızlı bir şekilde. Daha sonra kesim alanında görüşüyoruz. Evet, söz verdiğim gibi sıra başına geldik. Omuz başındayız. Burada yapacağımız işlem, ilk ilmeğimizi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimizi örüyorum ve kesmeye başlıyorum arkadaşlar. Örerek kesme tekniğimiz var biliyorsunuz. Delikleri oluştururken de yaptığımız iki, şöyle ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci diye devam edeceğim. Ta ki yetmişe kadar indireceğim bu işlemi. Örerek kesme işlemini. yetmiş ilmek olana kadar. Böylelikle yetmiş ilmeğimizi kesmiş olduk. Şimdi örgümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz örerek. Çünkü etek ucuna geçmemiz gerekiyor. Şimdi bu sırayı da tamamladıktan sonra daha geniş açıda göstereceğim sizlere. Çünkü bir sonraki aşamada bu sefer arka beden için çalışmaya başlayacağız. Oranın da nasıl yapıldığını detaylı olarak anlatacağım. Şimdi etek ucuna doğru hareket ediyoruz. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi kol evimiz açık bizi bekliyor. Şimdi burada yapacağımız işlem, bakın şöyle daha net gözükecek. Dediğim gibi otuz altı beden, otuz dört otuz altı beden şurada kol kesimine başlayacak. kırk iki beden, kırk, kırk hatta evet kırk beden şurayla şu arada başlayabilir. kırk iki kırk dört beden bizim gibi olabilir. Daha büyük bedene sahipseniz eğer bu kol kesme işlemini şuradaki sonuncudan sonra bir tane daha e, bu tarz kutucuk bırakarak yaptığınız zaman elli, elli iki, elli dört, elli altı, altmış bedene kadar çıkabilirsiniz. Hiçbir sorununuz yok. Şimdi e, umarım beden olarak anlaşılmıştır. Şimdi yapacağımız işlem tekrardan bütün ilmeklerimizi yukarıya doğru çıkacağız. Buraya geleceğiz. Burada yapacağımız işlem buradaki eksilttiğimiz ilmekleri yerine koymak olacak arkadaşlar. Onun da e, bu şekilde kalabilmesi için şurası gibi değil de ne yapacağız? Örerek arttırma işlemini yapacağız. Hemen onu da göstereceğim. Daha sonrasında zaten şuradaki yaptığımız işlemlerin aynısını tekrar ederek şu kadar bölümü zaten öreceksiniz sizler de. Nedenine gelince şurası bizim omuz başlarımız olduğu için arkanın da omuz başı aynı şekilde olması gerekiyor ki enseyi çalışabilelim. E, takır tukur örmeyeceğiz çünkü ense oyuntularımız var. Onları da birlikte hallettikten sonra zaten örgümüzü tam yarımlamış olacağız ve ne olacak? Her tarafı bütün olarak gelmiş olacak. Umarım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Biliyorsunuz sizlerle beraber örgülerimizi örerken ne yapıyorum? Mümkün olduğu kadar sizlerin bana yapmış olduğunuz yorumlara karşılık vermeye çalışıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum zaman ayırıp bana yorum yazdığınız için. Ben de sizleri elimden geldiği kadar bilgilendirmeye çalışıyorum. O yüzden e, şimdilik benden bu kadar demeden evvel ne yapıyoruz? Hemen buraya kadar öreceğiz ki arttırma işlemimizi tamamlayalım. Evet, şimdi tam arttırma alanımıza geldik. Örgümüz biliyorsunuz bu şekil hareket ediyordu. Şimdi örgümün arka yüzünü çevirmem gerekiyor ki e, örerek arttırma yapacağım. Örerek arttırma yaparken yapacağımız işlem şu arkadaşlar. E, iki ilmeğimin arasından giriyorum. Düz örgü örermiş gibi ilmek çekiyorum. Sol şişime aktarıyorum. İki ilmeğimin arasından girip ilmek çekiyorum. Sol şişime aktarıyorum. Hep son iki ilmeğin arasından ilmek çekiyorum ve bu şekilde çıkıyorum. Kaç ilmek art-, azalttıysak aynı şekilde ilmeklerimizi arttırıyoruz ki ilmeklerimizde herhangi bir şaşma olmasın diye. Bu şekilde örerek arttırma yaptığımız zaman ne yapacağız? Çok da düzgün durmuş olacak. Şimdi anlaşıldığını düşünüyorum. Bakın hep bir ilmek arttırıyorum. Sol şişime takıyorum. Son iki ilmeğin arasından geçiriyorum bakın şişimi. Bu şekilde ilmeğimi çekiyorum ve devam ediyorum. Bu şekilde ilmeklerimi atmış oluyorum. Hepimize kolay gelsin. Ve böylece ne yaptık? Hazırladık. Şimdi örgümüz şu şekilde duracak zaten. İkinci sırasını geçmediğim için daha uzamadı ilmekler ama normal halini aldıktan sonra. Şimdi buradakinin yaptığımızın aynısını arka tarafa yapacağız. Ne yapacağız? Bir ilmek, bir haroşa sırası tamamen ördükten sonra bu sefer ne yapacağız? Şuradaki azaltma işlemini yapacağız. Aynı buradaki yapmış olduğumuz gibi azaltmaya geçeceğiz. Çünkü arttırmalarımızı artık tamamladık. Tam kol altına gelen yerde en yüksek deliğimizi bıraktık ve ondan sonra tekrardan azaltmaya geçiyoruz. Şimdi bir sonraki sırada yapacağımız işlem haroşalarımızı oluşturup devam etmek. Ee, ne yapacağız? Tekrar yetmiş ilmek kalana kadar öreceğiz.
Zaten şu anda buradaki sırayı ördükten sonra bir haraşo dişimiz oluşacak. Burası tamamen buraya denk gelecek bir şekilde duracak. Daha sonrasında tekrardan şuradan dönüp geldiğimizde yetmiş dişimizi öreceğiz. Geri döneceğiz. Tekrardan geleceğiz. Bu sefer ne yapacağız? Son elli ilmek kalana kadar öreceğiz. Tekrardan geri döndükten sonra bütün ilmeklerimizi örmeye devam edip şuradaki sırayı tamamlayacağız ve sizlerle görüşeceğiz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Takıldığınız bir yer olursa muhakkak bana dönüş yapın. Aranızda nasıl resim yollayacağım diyen arkadaşlarınız vardı. Instagram'dan ya da Facebook'tan hobi yorum olarak sayfalarımız var. Bizlere oralardan çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle hoşça kalın diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bizleri takipten ayrılmayın. Diğer videolarımıza da bakın lütfen. Sizden ricam olsun. Ee, güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.